Karım gelmedi benim buraya. Kehribar'da kaldı karım. Kerem. Kurtumuzun yeni bölümü sizlerle dostlarım. Server tam şimdi Bagjanamu oldu. Kehribar'dı biliyorsunuz. Kurtumuz Kehribar'daydı. Bagjanamu oldu. Bagjanamu da diyebiliriz, bilmiyorum. Ama kurtumuzun yeni bölümü sizlerle, bomba gibi bölüm dostlarım.
Hadi başlasın.
Dostlarım, kameranın yeri önce dikkatinizi çekmiştir. Biraz yukarılardayız. Neler olup bittiğini biraz anlatmam lazım. Burada sohbet var. Gözükmüyor size tam ama burada bakın 1 ve 2. sayfa gibi yerler geldi. Niye böyle bir şey oldu? Kehribar'ımız Bagjanamu ile birleşti arkadaşlar. Kehribar'daki bizim kurtumuz bakın burada. Son üstüne sıfır çelik giymiştim. Burada duruyor. Bunun yanında da ninjamız var. Bu hatırlarsınız Dolunay'dan gelen bizim ninjamızdı. Çok eski ninjamızdı. Bagca'ya geçmişti. Kurtumuz da buraya geldi. Burada şimdi her şeyimizi bir toplayacağız. Bir bakacağız neyimiz var neyimiz yok. Kafamda bir proje var arkadaşlar. Bu projede kurtla ilgili. Şimdi Ninja ile zaten en son Tubul'da bir yohara gittik, bir şeyler yaptık. Tükürük nerflendi. Ninja'nın birazcık tadı kaçtı. Kurtla açıkçası iki tane proje var kafamda. Bunlardan birisi arkadaşlar bu kurtumuzda duran. Aa, abi hepsini tek tek toplayacağım mı? Oo, hey hey. Bunlar çıkıp mı geldi? Dur, işler değişebilir. Geliyorum. Yaklaşık 1,5 saattir Kehribar'dan gelen ürünlerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Buraya <laughs> kusursuz setimizi taktık. Şimdi asıl sayfaya da asıl ürünlerimizi takacağız. Bu geçişlerde tabii ki ben bu simyaları Ninja'ya da takabilirim ama Ninja'ya takmak istemiyorum. Ya da biz bir level başka bir çar da ayarlayabiliriz. Öyle bir çar da düşünmüyorum. Kurtumuzdan memnunum. Çok fazla kurt itemimiz var. Buraya elementleri ayarladım bu arada dostlarım. Burada hep şimşekli, işte ateşli, rüzgarlılar var. Burada VS'likler var. Buraya da VS'likleri koydum. Daha bitmedi. Buraya tılsımları koydum. Kuşaklar falan. Burası çöpler. Burası zeka kombinimiz. Ayarlıyorum işte bir şekilde. Simyaları takacağım şimdi. Elmasımız vardı. Doğru takalım. Elmasımızı takıyoruz. Bu dediğim gibi bunlar ticaret olmuyor. Yani bakın ben buraya bunu indiremiyorum. Hareket mümkün değil diyor. Direkt buraya takmam lazım. Anca öyle müsaade ediyor. Grena'yı getiriyoruz. Grena'yla elmasımız tamam. Yakutumuz tamam. Diğer simyalarımız 10x'imiz buradaymış. 10x'imizi taktık. Safirimizi taktık. Yeşimimizi de taktık. Simyalarımız tamam dostlarım. Daha işimiz bitmedi hala. Temizliğe devam. Dostlarım çarımızın son hali. Temizledik temizlediğimiz kadar. Simyaları taktık. Antika katmanı var. Burada para edecek simyalarımız var. Burada yine para edecek simyalarımız var. Bu var bir de Enkallavi. Bu ne eder ne biter bilmiyorum. Bunu kusursuza gidebiliriz belki bir ihtimal. Kafamda bunu kusursuza gitme projesi var dostlarım. İtemlerimizin fazlalığını bir analiz edeceğim. Güzel bir pazar kuracağım. Sonra bunu dener miyiz, satar mıyız, başka bir yöne mi ilerleriz? Çünkü bu çarın sonuçta simyalarını güzelleştirmem lazım. Yeşim hepsi güzel olması lazım. Hepsinin en az mük olması lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kusursuz safir denemeyebilirim. Elimizdeki paraya göre. Diğer çardan da şimdi ne var ne yok bakacağım. Burada da yine para edecek ürünler var. Diğer çarda da ne var ne yok bakacağım dostlarım. Bir ona göre yol haritası çizeceğiz. Dostlar ninjamız da burada olduğu için simyalarını sökmeyi Düşünürüm. Şu an düşünmüyorum ama Ninja'nın çok bir değeri yok şu an benim için. Ya bu Ninja ile bir proje yok kafamda. Burada bunun simyaları var mı diye bakıyorum. Burada bunun simyaları yok. Ama tabii ki yine itemleri olacaktır. 12 çevik, 10 blok, 3 yarı çok iyi değil. 10 yarı, 3 delici, 15 ateş, 10 büyü. Hep böyle birazcık daha zayıf itemler var. 5 buz tılsımı varmış. Peti var dostlarım. Hani buradan ne alabiliriz diye bakıyorum. Bunda da bir Grene küpe var. 20 şeytanlı. Burada bir bileziği var. 10 yarı, 10 delici, 10 ateş. Kemerimiz var. Şahinimiz var. Buradan alacağımız şu ana kadar çok değerli bir ürün yok. VS'lik silahı var. Burada bir kolye var. Ha, kolyesi güzel. Kolyeyi alacağız, kullanacağız. 7 metin 35 STR. 10 kritik 2000 EP. Diğer kolyem kötüydü. Kurtumuzda bu kolyeyi kullanırız. Daha güzelmiş. Bir de bunun sanırım kuşağı var arkadaşlar. Kuşağı da şimdilik iyi. Elimizdeki en iyi kuşak da bu. Bunu da geçiririz. Öyle yapacağız. Pet'e de götürürüz. Buradan da yine bir para çıkar. Ama çok da bir para yok açıkçası. Kurta geri dönüş yaptık diyebiliriz dostlarım. Kurtumuzla güzel projeler, güzel planlarımız var. İnşallah Tubul'daki çar desteğimiz de geldi mi? Sizin de çok sevdiğiniz kurt çarımızın nihai haline inşallah gideceğiz. Bakalım dostlarım. Şimdi Zodiac Pençe 5'imiz var. 41 ort bu çok zamanında gelmişti. 8'de Metin'le bizi yılan silahına kadar rahatlıkla götürür diye düşünüyorum. 6'ya Parşo, 7'ye Metin deneyeceğim. Ürünlerimizi aldık dostlarım. Şöyle 6'sı geldi. 7 geliyor mu? 7 yanıyor. 6'ya tekrar deneyelim Parşo'yla. Tekrardan yanıyor. 5'e deneyelim. Bir an böyle sanki şey hissi gelmişti. Lan dedim herhalde çat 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 yapacağız. Yapıp gideceğiz hissi gelmişti. O his gitti. Ürünlerden herhangi biri biterse ben size bunu 6 artı 7 olarak getiririm dostlarım. Yani 7 olmuş halini getiririm. Evet. Şu an pek attraction'lı şeyleri deneyemiyoruz. Olmuyor. Herhalde kağıt bitecek. <laughs> Evet. Bagjanamu'nun ilk başlarındayız. Bagjanamu da heyecan dorukta. 5 oluyor mu altımız? Olmuyor maalesef. Ben bunu 7 yapıp getireyim. Dostlar bayağı bir uğraştık. Ne yalan söyleyeyim. Çok uğraştırdı. 7 oldu sonunda. Vildont kardeşimizin de uğurlu yerine geldik 8 için. Alim dedi yani burada dedi benim yer dedi. Mekan dedi orijinal bir mekan dedi. Ticaret alanındayız. Burada dedi tekte yeri dedi. Tamam kanka dedim. Dostlarım 7'sini Kosovalı kardeşim için bastık. 8'ini de Uğur kardeşim için bastık. 9'unu da hemşerim için basıyorum. 9 da inşallah hemşerim için geliyor. 415 STR'si ile göz dolduran bir ürün. Bakın şey gibi, Ninja'nın silahı gibi. Bunun da 8'i çok kötü, 9'u çok iyi. İnşallah 9 pençemiz hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim. Özlenen de bir çok demek ki özlememişsiniz tıkı. Tıkı çok özlememişsiniz. Boran kardeşimden feda geldi. Boran kardeşim dedi ki çok büyük bir yerini riske etti. <laughs> Boran 8 oldu. Sağ olsun. 9'u da Deniyoruz inşallah. Yine ikinci 9 deneyişimiz. Halledeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok uğraştıran bir itemin 9'unu çok uğraştırmaması lazım. Nacizane. Hadi pençem şöyle bir sallayayım. Bakayım bir. Geçer. Geçeri var. Geçeri var itemin. İtemin geçeri var inşallah. 9'unu halledelim. Şu kalan paramızla da buna bir element attıralım diyorum inşallah. Hadi bakalım hayırlı olsun. Öf ya. Dostlarım belki son artı olabilir diye size gösteriyorum. Sandukamız yeterli miktarda var mı bilmiyorum. Taş denemek için. Şu an artı 6'dayız. Yanarsa kaynaklarımız bitiyor arkadaşlar. 30'dan borç almıştık. Şu an yandığında kaynaklarımız bitiyor. O yüzden size göstermek istedim. Bakalım ne oluyor. Yanıyor. Kaynaklarımız bitti arkadaşlar. Biraz satış yapmamız lazım. Ondan sonra tekrardan gireceğiz inşallah bu iteme. Sağ olsun bir Bagjanamu bir hoş geldin hediyesi yaptı. Tubul'un giderkenki öpücüğü <laughs> Bagjanamu'ya da hoş geldin öpücüğü tam birbirini götürdü yani. Tam iyi oldu. Günün 30-10 zararını Efsun'la kurtarma planı var arkadaşlar. Zarkov'um için atıyorum. 4 tane Efsun sallayacağım. Onun şansına. Şöyle vurduk. 4 ort 10 yarıyla başlıyoruz efendim. Çeviklik ve delici ne güzel yan Efsunları var. Ama tabii ki ort 40 üstü gelecek. 13 geldi. 3 delici 10 şeytan. Yine güzel yanlar. Ama Efsun orta eksik. Vurduk bir tane daha. 24 yetersiz. 24 yetersiz. 40 dediğimiz gibi 40 arıyoruz. Yine olmuyor. 40'ımız hayırlı olsun diyelim mi? Diyelim ya. Hayırlı olsun diyelim kıymetli dostlarım. 43 diyorum. 43 değil de <laughs> eksi 1 geldi. Olsun bakalım. Dostlarım bizim bu çarımız aslında biliyorsunuz Kehribar'da kırmızıydı. Buraya geldiğinde diğer ninjamız mavi olduğu için bizi buraya atamış. Biz imparatorluğu buradan değiştirerek kıymetli dostlar kırmızıya geçeceğiz. Kırmızı olmak istiyorum ben. Şu an evlisin. Şu an evlisin. Yeni krallığa geçti. Evliliğin silinecek. Okey. Geçtin mi? Şu an evlisin diyor ama evli ben ama karım gelmedi benim buraya. Kehribar'da kaldı karım. Kerem kim la bu? Kimle evliydi la bu? Şu an zaten evliliği bitti baba. Niye olmadı babacım? Ben koca karım burada değil, beni at. Bunun ninja evliymiş arkadaşlar. Ninja evliymiş. Bunu boşuyorum. Boşandım. Şimdi geçebiliriz. Bu evliymiş. Öbür kurt evli değil aslında. Bu evliymiş. Bundan ötürü olmadı. Şimdi efendim kırmızı olalım hemen. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Çarımızı kırmızı yaptık. Kırmızıyız yani şu an. Niye kırmızı olduk diye soracaksınız. Bagjanamu'da kırmızının %75 drop'u varmış. Düşürme drop'u. Onun için geçtik. Hem de kırmızılar da dünya boss'unda dövüyormuş. Onun için de geçtik. Aynı zamanda mavileri de sevmiyormuşuz. Onun için de geçtik. Şaka yaptım ben, herkes severim de. Oyun tabi başka bir şey. Dövüş başka bir şey o da yani, öyle bir şey değil o. Dostlar chatimizde çok kıymetli Perona. Kanalımızda da hep olan bir insan. Sen hançeri mi ver dedi. Hançer dedi pençe. Pençeyi bir ver bağım dedi. Biz geçen buna uğraştık. Bir 30 bon mum harcadıydık. Olmadıydı ya. Sen dedi ver bir bakayım dedi. 8'e attı. Sonra bir de attı 9'unu attı. Biz yaparız dersek yaparız dedi. Ne kazandım diyor.
Bakalım şimdi ona bir hediye paketi yapalım. Pençemizin 9'u halloldu. Sağ olsun. Yormadı da inşallah onu. Bazen ama böyle gerekiyor arkadaşlar. Çok sizi yorarsa gerçekten bir dostunuza ürünleri ayarlayın. O dostunuz bassın ya da farklı bir şey yapın. Çünkü çar bir gudubetleşti ya. O zaman olmuyor. <laughs> 9 pençe güzel oldu. Hızlı bir şekilde 105 kasımımızı yapacağız dostlarım. Nazarımızı indireceğiz nesnemizden. Sultan setiyle hızlı bir kasım yapacağız. Yakındır efendim. Dostlar reise bir hediye paketi yaptık hemen. Perona reisimize. Bu 100 gümüş okey bayağı değerli kıymetli dostlarım. Çünkü stok gümüş okey. Bir yıldır bekleyen gümüş okey. Bayağı bir kıymetli, altın da verelim. Biraz tılsım veriyoruz. Zırh zaten onun zırhını. Biraz da böyle tılsım, bir fiş, bir kral sandığı. Birazcık daha tılsım. Şöyle. Bence güzel bir paket oldu yani. Bir de domik verelim. Ne diyorsunuz? Bence iyi bir paket oldu yani. 9'da pençe de güzel oldu. Kendisine de teşekkür ediyoruz tekrardan. Şurayı da doldurayım değil mi? Bir de rüzgar vereyim. Tamam. Bu işimize yarayacak. 415. Bizim itemin STR'si kaç? Neredeydi bizim itemimiz? Burada. 249. Abo. Hemen 105 olalım. Dostlar çok önemli bir mevzu var. Şu an kerpeten büyük ödüllü Tubul'a girdik. Tubul Bagjanamu'yu etkiliyor. Çünkü Tubul Bagcı'ya geçecek ya. Burası geçici sunucu ya. Bura Bagcı'ya geçeceği için kerpeten çok önemli. Kerpeten lazım olmayanlar çıksın abi lütfen ya. Hadi bakalım. İnşallah bir kerpetenimi alıp geliyorum. Dostlar şanssız bir yerde elendik maalesef. Yeni elendim. 3 kişi kaldı yani zaten. Şeyde gittik. Karamsar ahşap maskeden gittik. Elendik yani. Kerpeten gitti maalesef. Dostlarım level kasar iken yanımıza bir de bize ne lazım? Pet lazım. Perona Kral'dan bir öfkeli mini alastor alıyoruz. Tip 5'miş. Olsun, işimizi görecektir. 63 tane gümüş okey karşılığı alacağız. Kasacağız bunu. Değerlendireceğiz. Kitaplarını okutacağız. Bir alastor petimiz olacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun ikimize de. Tip 5 olması önemli değil. Kitapları zaten tam oran gelir. Biraz da bekletildiği için 96 gün olduğu için çok da kötü olmayacaktır diye artışı umuyorum. Hani böyle yine bir 10 görürüz diye umuyorum. Hani normal vasat bir pet işte. Bundan sonra bir saat geçti. Bagjanamu'da girdik bu sefer de. Dostlar Bagjanamu'da da yine büyük ödül kerpeten. Burada da gelirse bunu sökeriz. Gelen kusursuzumuzu takarız diye düşünüyoruz. Bize bol bol kerpeten lazım. Bakalım ne olacak. Büyük bir kesim elendi dostlarım. Bakın bayağı bir insan elendi şu an. Bagjanamu'dayız. İnşallah burada kazanacağız. Soru gelsin, soruyu siz de görün. Işınlayıcının sol omzunda bir kuş tünemiştir. Ben biliyorum. Son saniye gideceğim kopya vermek adına. Doğru. Doğru arkadaşlar. Az önce sağ omzuna diye geldiydi. O yanlıştı. O zaman bu doğru. <laughs> Hadi bakalım. Dostlar yine son soruda gittik. Yani iki soruyla iki kerpeten kaçırdık. Bayağı can sıkıcı. Burada da yine son soruda elendik yani. Biz elendikten sonra kerpeten verildi. Son soruda yani. İki soruyla iki kerpeten kaçırdık. Toplamda bize maliyeti arkadaşlar bu iki kerpetenin 1000 won civarı. 1000 won kaçırdık iki soruyla. Biraz can sıkıcı oluyor. <laughs> İki soruya 1K wonluk olduk ya. Morali nasıl toparlıyorum izleyin. Morali nasıl toparlıyoruz izleyin şimdi. Kusursuz setimiz bize burada moral veriyor. Bakın şöyle bir de bir.
Aynen öyle, 1'de 1. Şöyle 2'de 2. Aynen öyle, 2'de 2. Şöyle 3'te 3. 3'te 3 ve 4'te 4. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan toplamda kaç tane harcadık? 8, 10 mondu. Burada şimdi gelecek o ürün. Missi gelecek. 6'da 6. Heh, tamam. Şimdi burada 6'da 6 gelecek. Buradan bir 8 won karımız olacak. Olsun. Yine de az zarar oldu herhalde. Özlenen günlerde bugün bayağıdır çark çevirmiyorduk dostlarım. Çarkı çok övdüler chatimden. Biz de bir bakalım. Çarkın bol bol takı verdiği söyleniyor. Takılarda mutluluk ve nazar. Tabi güzel takılar, mutluluk ve nazar gibi takılar. İkinci katın daha iyi olduğu söyleniyor dostlar. Hani epimiz var. Birazcık sizle çevirelim. Sonra ben ikinci katta geleyim. İlk kat için herhalde özüt bile yok. Yani burada şu an kar edeceğimiz altı not önemli. Altı notu severim. Efsun ve arttırma ve altı not dışında hani bir ürün göremedim bu turda. Böyle 15 günlük lollipop burada verirse alt katta tabii çok janti olur. Özütler şeyli değil. 10 milyonluk değil bu, 7 milyonluk. Gitmez oraya zaten, umudum yoktu. Bir tane daha çevirelim. İkinci katta görüşelim. 15 günlük bak fena göstermiyor. 3 çevirmede 2 gösterdi. Hani vermedi ama gösterdi en azından. Tabii umut. Güzel bir şekilde 5. çevirmeden aldık nazarımızı arkadaşlar. 7 günlük ama 5 çevirişe fena değil. Zaten bir tane de arttırma almıştım. Şu an ilk 5 çeviriş için bir 300 ep, 200 ep kârdayız diyebiliriz. Bir efsun aldım mı? Baba bir takı daha aldık da. Bunu sayar mısınız? Pek sayılmaz. Bu lollipop anca kostüm bonusu için falan alınabilir duruma göre. Biraz kötü. Ya bir takı daha aldık da mutluluk veya nazar olsa çok iyi bir ilk kat olacaktı. Sağlık olsun. Son bir tane takı şey kaldı, kat kaldı. Keşke kaydı kapatmasaydım. Bir takı daha, yani az önceki çevirişin devamı bu. Son bir tane takı şey kaldı, kat kaldı. Bir takı daha geldi. Çok güzel bir çıkış oldu açıkçası. 3 takıyla çıktık. Lollipop ve nazar okeydir. Şu an 400 ep falan kârdayız diye düşünüyorum. Burası 69 epmiş. Aura işimize yarar mı? Aura geldi bu arada. Geldi de. <laughs> Aura yarar. Yani aura her türlü değerlendirilecek bir ürün. Devam ediyoruz dostlar çevirmeye. Güzel başladık. Bu neymiş? Kurtuluş metini parşömeni. O neydi tam bilmiyorum. Çok iyi değil herhalde o. Burada pek bir ödül yok. Ölü bu ne la? Demirci etmez. Bu da kötü. Burası çok kötü. Burada hiç bu ne arıyoruz ben burada anlamadım ki. Burada ne var abi? Bu ikinci kat güzel falan dediler de ben anlayamadım yani. Ne bu ne mesela, ne güzel buradaki? Korsoylu mu güzel? 69 hep babacım, 69 hep tavuk dürüm ya. Her çevriliş tavuk dürüm ha, farkındasınız değil mi? Her çevirişte tavuk dürüm yemeyip çark çeviriyoruz yani. Şu an hep de arttı ya. Tavuk dürüm yani bu. Baba ikinci kat beni çok cezbetmedi. Takı görmüyoruz. Mesela yani şu görsele baktığımda Bunun bu para ediyor mu bilmiyorum ama yani ilgimi çeken hiçbir ürün yok açıkçası. Bir iki tane daha çevirip salarım arkadaşlar. Şu an bak 4 tane tavuk dürüm gitti. Hah, şu görsel birazcık daha takı hemen vermesi lazım. Çünkü çok kötü gidiyoruz. Hemen takı vermesi lazım. Yine mi bu? Bu bok. Al vallahi kötü gidiyor baba. Bir toparlasın mental. Güzel dur. Bak güzel bile durmuyorsun ki. Heyecanlandırmıyor bile bizi. Burak bari heyecanlanayım. 300 500 epe yakın gitti, çok kötü. Arkadaşlar son iki çevirme. İki çevirmede takı alırsam aldım. Aldım şu an. Efsun 50 ep eder. Ama arkadaşlar ben anlayamadım. Salsam mı ya? Süs taşı, hani süs taşı şey. Hani se demek yani süs taşı. Son iki. Bu size YouTube için. YouTube'um sizin için. Bu ikisi sizin için yani. Onu belirteyim. Takıya belki devam ederiz ama açıkçası kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Son bir. Yo yo. Yani yan ürün hiç yok. Yan ürün hiç yok. Selametle çarkım. Hadi bay bay. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de abonelik atarsanız çok çok sevinirim. Kanalımız biraz durgundu biliyorum. Tam ne yapacağımı, tam hangi çarı oynayacağımı, planlarımı kuramadım. Ama şu an kurtumuzla ilgili çok güzel planlarımız var. Ve Bagjanamu'da Kehribar buraya geliyor, Tubul buraya geliyor. Çok kallavi, çok güçlü bir Bagjanamu yapabiliriz. Rüya çarımızı belki sonunda gerçekleştiririz. O yüzden şu anlık kurttayız. Videolarda sıklaşacak. Bunu da müjdesini vereyim size. Buraya kadar gelen kemik ilik tayfada bir beğeni, bir de abonelik bırakırsa çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.